Evet değerli takipçilerim. Gördüğünüz gibi temizliğimi bitirdim. Çayımı da demledim arkadaşlar. Çayımı da e, şöyle demledim. Kendi kendine kaynamaya bıraktım. Şöyle patatesimi de haşladım. Doğradım. Patates salatası yapımına geçtik arkadaşlar. Kek de e, fırında pişiyor. Şöyle e, misafirim gelmeden hemen patates salatasını yapalım. Çayımız da demlensin arkadaşlar. Şöyle güzel yüzeysel de bir temizlik yaptım. Gördüğünüz gibi. Çünkü e, akşamdan haber verilmediği için e, anca yaptım arkadaşlar. Böyle dolaptan da yazdan pörselemiş olduğum patlıcan ve kapya biberimi de çıkardım. Bunu da e, şöyle güzelce bol sarımsaklı yoğurtlu e, soslama yapacağım. Vallahi bugünlük böyle arkadaşlar. He, Rümeysa da elmalı turta yapıyor. Elma kurabiyesi yapıyor arkadaşlar. E, hasta olduğum için ona söyledim. Anneciğim elmalı kurabiyeyi de sen yapar mısın? Yoksa e, arkadaşlar ilacı içmeden e, çok kötü oluyorum. İlacı içince birazcık kendime geliyorum. E, misafirleri de geri çevirmek istemedim. E, çünkü bir kere çevirdim. Hangi gündü? Perşembe günü mü? Çarşamba günü mü çevirdim. E, tekrar da çevirmek e, olmadı. Dedim e, misafir nasibiyle kısmetiyle geliyor. Patates salatam, e, pörselenmiş patlıcanım, biberim güzelce, yoğurtlarım, kekim, elmalı kurabiyem arkadaşlar. Çayla birlikte güzelce e, sohbet eşliğinde, muhabbet eşliğinde geçer. Şöyle. Hemen kıvırcıklar da hemen çürüyor arkadaşlar. Bunları dün değil evvelki gün aldım. Ee, A yüz birden aldım. Hiçbir şey yok. Dolaba girdim mi hemen kendinden geçiyorlar yeşillikler. Antibiyotik e, ağzımda kuruluk yapıyor arkadaşlar. Hem soğuk algınlığı ilacı hem de antibiyotik. Antibiyotik de bin miligram, soğuk algınlığı ilacı da beş yüz. E, böyle yuttuğum zaman, çok konuştuğumda e, ağız kuruluğu yapıyor. Susuz bırakıyor yani.
Gerçekten de zor bir hastalıkmış arkadaşlar. Böyle e, haberlerde hep çıkıyor ya hani salgın var salgın. Gerçekten de e, Türkan Hanım'ın söylediği gibi e, bu hasta hastalığa bulaşmayan kimse kalmayacak dedi o gün ya doktor. Çünkü e, hava şartlarından dolayı bu hastalık daha çok e, yaygınlaşıyormuş arkadaşlar. İnşallah çoluğa çocuğa geçmeden böyle atlatırım da biraz da dinlenmediğimden oluyor arkadaşlar. E, hastayken e, dinlen, dinlenmiyoruz yani. İyi olsaydım annemler gelmeden aslında tatlı açmayı düşünüyordum. Şöyle bir tepsi, iki tepsi baklava açıp şerbetlemeyi düşünüyordum da vallahi bilmiyorum ki yaparsam nasıl olurum. Annem gelince mi yapsak? İstiyorum istemesin ama Allah'ım inşallah güç kuvvet verir de yaparım ben de. Yani tabii her şey Rabbimin elinde olduğu için bizim elimizde olan hiçbir şey yok. Yine de e, her işimizi yapıyoruz. Şöyle salatamızı doğradık arkadaşlar. İnşallah kekim de güzel pişer arkadaşlar. Şöyle güzel kabarır da. Şöyle.
Şöyle bir tane koyalım. Bunu da akşama salata yaparız. Yağsını dökelim. Bunu bol ekşili yapacağım arkadaşlar. Böyle e, canım çok böyle ekşi ekşi istiyor. Heh, bol yağlı, bol e, tuz ve e, acı toz biberli. Şöyle yapalım. Buna da toz biber çekeceğim. Şöyle bu acı. Buna acı biber çekelim. Şöyle karabiber de atalım. Şöyle hemen dolaptan limon almam lazım arkadaşlar. Şöyle. Aslında taze limonum var ama e, neden bundan kullanıyorum? Çünkü patates salatasında bu daha böyle limonlu oluyor. Şöyle yapalım. Patates salatasını seven var mı? Siz e, güzel takipçilerimden sevmeyen veya seven var mı? E, genelde erkekler e, patates salatasını sevmiyor. Benim eşim e, bunu hiç böyle salatadan saymıyor arkadaşlar. Siz de öyle misiniz? Biz bayanlar e, neden böyle e, patates salatasını daha çok severiz? Patateslerim şöyle top top olmuş arkadaşlar. Aslında onlar kesik. Böyle bol yeşillikli yaptım.
Rümeysa çok sever. Rabia'mın da canı çekmişti çiçeğimin. O da bugün erken gelecek. Ee, o gün biz yeşilliği aldığımız gün anne canım böyle bol limonlu bir patates salatası istedi dedi. Tabii ki anneler unutur mu? Unutmaz arkadaşlar. Fırsatı oldu mu hemen, ben fırsatım oldu mu hemen yapıyorum. E, fırsatım olmadığında da e, fırsat bulunca yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani bir de şu şey e, pörselenmiş patlıcanlarımıza bakalım. Ben şuradan bir tavuk alayım. Şöyle. Tavama bunu doğrayayım. Ondan sonra tezgahımı da toplayayım arkadaşlar. Bunu yazın göl başında e, Mücahit, Rümeysa, Hüseyin birlikte gittiğimizde yapmıştık. Hem mangal hem e, kış hazırlığı yapmıştık. Böyle de e, elimin altında oluyor. Hem yemeklerde olsun hem e, böyle misafirlerde olsun. Bir de e, böyle köz kokusu e, fırında veya aygazda yaptığı zaman ocakta olmuyor. Bu böyle burcu burcu kokuyor ya arkadaşlar, mis gibi oluyor. Bunu işte eşim çok seviyor. Bunu böyle sarımsaklı yoğurtlu yaptığımda üzerine de e, toz biber yağı yaktığımda çok güzel oluyor.
Anne!
Efendim annem.
Kurabiye almaya gideceksin.
Hadi git de bir al gel.
Anne oyundayım.
Bitmeyecek mi hiç?
Oyunum bitsin gidip alayım.
Tamam. Rümeysa kurabiyelerimi yapmış. Ellerine sağlık fıstığımın. Annesinin imdadına yetişiyor. Şöyle. Daha buz arkadaşlar. Ellerim dondu. Kesti ellerimi. Soğuk. Şöyle.
Gördünüz mü arkadaşlar? Birazcık soğuk moğuk yaptık yani. Bunu da güzelce yağda kavurayım. Hazır olmuş olur. Şöyle. Ellerim ama kesti buz. Diyeceksiniz ki işim bitti. Evet arkadaşlar, işim bitti. Kekim de pişiyor. Ee, salatamı da yaptım sayılır. Yani yaptım. Bir çöplerimi atayım. Allah e, iş kaygısı versin. Diğer türlü her şey yapılıyor. Ama dışarısı çok soğuk. Gerçekten e, dışarısı bugün daha soğuk. Keşke e, kar yağsa, en azından soğuk havanın e, soğukluğunun nedeni olmuş olur. Ama böyleyken de hiçbir şey yokken de çok soğuk hava. Bizim e, Aksaray'da ne güzel kar var. E, Aksaray Gülpınar kasabasından e, babamla görüntülü konuştuğumda ne güzel kar var arkadaşlar. E, Tekirdağ'da bol soğuk var. Başka hiçbir şey yok. Aksaray'da olsaydık kardan adam yapardık arkadaşlar. Çoluk çocuk. Ecrin çok seviyor. Ecrin de çıkar yapardık. Evet değerli takipçilerim, ben e, bunlarımı hazırlayayım. Bu videomun devamında akşam menüsünde inşallah görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kekimiz mis gibi koktu. Çok da güzel pişti. Şöyle. Burada da patates salatası hazır. Burada da gördüğünüz gibi patlıcan ve salça biberini yağda güzelce kavurdum. Sadece yoğurtlaması kaldı arkadaşlar. Çayım da hazır. Şimdi Ecrin ablasından elmalı kurabiyeleri getirmeye gitti. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün akşam menümüzde e, ne yapmışım değerli takipçilerim. Şöyle koyu usulü mantımız var.
Tabii ki bu Aksaray'da arkadaşlar. Aksaray'ın Gülağaç, Gülpınar, e, diğer taraflarını bilmiyorum. Yapılan mantısı, yani el kesimi mantı yemeği. Bugün canım benim bunu çekti. Galiba hasta olduğum için. Burada da e, size göstermiştim. Pörselenmiş patlıcanımızı, biberimizi kavurdum. Sarımsaklı yoğurt ve üzerine kırmızı toz biberle böyle güzel bir salata haline getirdim. Bir de yufka ekmek suladım arkadaşlar. Evet takipçilerim, şöyle bir de yufka ekmek suladım. Nasıl olsa Safi Sultan geldiği için, yufka da getirdiği için şöyle yufkamızı da şöyle sulayalım. Ay katlayalım. sekiz tane kalmıştı arkadaşlar. Sabah kalırsa bunu da ekmek ovalamacı yapacağım. Bu da e, ekmek ovalamacı da Aksaray'ın meşhuru. Kahvaltılarında olmazsa olmazı. Şöyle. Bu sene yufkamı erken bitirdim değerli takipçilerim. Demek ki az yapmışım bu sene. İnşallah annem gelirse yaparız. Tatlılar, börekler, çörekler Safi Sultan'la. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi bu e, kırık parçaları da şöyle arkadaşlar. Şöyle üzerini örteyim.
Hayır, git.
Birazcık daha alsın.
Teyze de.
Heh, sonra görüşürüz inşallah.